Gece Yarısı Kütüphanesi.
Nora Seed, 35 yaşında, hayatının tüm yükünü omuzlarında hissederken köpeğini kaybetmiş ve depresyonun eşiğindedir. Pişmanlıklarla dolu bir gece onu intihara sürükler. Tam o anda hayat ile ölüm arasındaki o ince çizgide bulur kendini.
Nora, tanıdık olmayan bir kütüphanede uyanır. Raflar sonsuz gibi uzanır ve her kitap yeşil bir ışıltıyla parlamaktadır. Karşısında ilkokulunun nazik kütüphanecisi Bayan Elm'i bulur. Bu kütüphane, hayatıyla ilgili tüm seçimlerinin farklı versiyonlarını barındırmaktadır.
Bayan Elm, Nora'ya yaşamındaki her kararın paralel evrenlerde sayısız başka hayat yarattığını açıklar. Nora, kendi pişmanlıklarını telafi edebileceği hayat kitaplarını seçerek bu hayatları deneyimleme şansına sahiptir. Ancak bir hayattan memnun kaldığında kütüphaneye geri dönmesi de mümkündür.
Nora, ilk olarak olimpiyat yüzücüsü olma pişmanlığıyla yüzleşir ve bu hayatı seçer. Kendini bir anda sporcu Nora'nın bedeninde havuz kenarında bulur. İlk başta her şey rüya gibidir. Özlediği başarıyı tatmaktadır.
Ancak çok geçmeden profesyonel sporcu olmanın getirdiği yalnızlığı, bitmek bilmeyen antrenmanları ve baskıyı deneyimler. Şöhretin ve başarının göründüğü kadar parlak olmadığını fark eder. Bu hayatta onun için tamamlanmış hissetmez.
Bir sonraki seçimi Arktik'te bir buzulbilimci olma hayalidir. Bu eski sevgilisi Dan ile ayrı düştükten sonra vazgeçtiği bir tutkuydu. Kendini bembeyaz soğuk bir manzarada bilimsel keşiflerin içinde bulur. Bu sefer gerçek bir amaç hissettiğini düşünür.
Buzul bilimci Nora olarak doğanın büyüleyici güzelliğine şahit olsa da bu yaşamında zorlukları olduğunu anlar. Hayatındaki eksiklikler, uzaklık ve yalnızlık hissi peşini bırakmaz. Başarılarının bedelini ödemektedir.
Nora, farklı hayatları deneyimledikçe her birinin kendi zorlukları ve sevinçleri olduğunu keşfeder. Mükemmel bir hayatın var olmadığına dair sarsıcı bir farkındalık yaşar. Pişmanlıkların bir döngüden ibaret olduğunu anlar.
Ardından eski nişanlısı Dan ile evlendiği hayatı dener. Başlangıçta aşk ve istikrar vaadiyle dolu görünen bu yaşamda geçmişin gölgeleriyle yüzleşir. İlişkilerindeki gerçek sorunları daha net görür. Dan ile olan hayatında evliliğin getirdiği kısıtlamaları ve kendisinden uzaklaşmayı deneyimler. Kardeşi Joe ile olan ilişkisinin önemini fark eder. Bu hayatında ona aradığı tatmini vermediğini anlar. Kütüphanede kendisi gibi hayatlar arasında seyahat eden Hugo ile tanışır.
Hugo, Nora'ya bu deneyimin sadece pişmanlıkları gidermekle ilgili olmadığını anlatır. İkisi, farklı yaşamların getirdiği ortak deneyimler üzerine felsefi sohbetler yaparlar.
Nora, kardeşi Joe ile bir müzik grubu kurduğu hayata atlar. Bu hayatta sanatsal ifade ve aile bağlarının gücünü bulur. Sahnedeki coşku ve kardeşlik onu derinden etkiler.
Her denediği hayatla birlikte Nora pişmanlıklarını yeniden değerlendirir ve asıl özleminin ne olduğunu anlamaya başlar. Kütüphane, denediği hayatların her birinde daha az istikrarlı hale gelir. Her kitap biraz daha hızlı eskir.
Kütüphane çökmeye başlarken Nora kendini bir anda oğluyla birlikte yaşadığı bir hayatın içinde bulur. Ancak bu hayatta kararsızdır. Kütüphanenin varlığı zayıfladıkça o da bu hayattan kopma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Tam bu noktada gerçekten yaşamak ve var olmak istediğini anlar.
Nora, orijinal hayatına geri dönmek için güçlü bir arzu hisseder ve bunun için mücadele eder. Büyük bir enerjiyle uyandığında artık pişmanlıklarla değil, yeni bir yaşam isteğiyle doludur. Hayatın değerli bir hediye olduğunu kabul eder ve her anını kucaklamaya karar verir.